Fragman TV kanalıma hoş geldiniz. Dizinin yeni bölümünde konakta çok büyük kargaşa başlar ve Yaman herkesin gözünde kötü ve düşman oldu. Yeni bölümde Mirza da Ferit'in düşündüğü gibi düşünüyor ve beraber Adnan'ın katilini bulacaklar. Azade için bundan sonra uyumlu bir dönem başlayacak diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Ayşe ise Elif'in hastalığını öğrenecek ve böbreğini verecektir Elif'e. Şahin Bey çok mutlu olur ve artık Sancakzadelerle aile olacaklar. Bugünlük bu kadar. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.